Suna.
Efendim Zarife teyze.
Al.
Zarife teyze?
Al dedim.
Allah senden razı olsun. Sen var ya sen. Ne merhametli ne vicdanlı kadınsın. Ver o mübarek elini öpeyim. Bizi ne büyük bir dertten kurtardın bilemezsin.
Başıma dert almamak için yaptım.
Anlamadım.
Açın ahlakı olmaz derler. Neme lazım.
Sunam erken mi geldin? Sunam, ben e, diyorum ki şunları kapı kapı dolanıp satayım bari ha.
Anlamadım.
Biliyorum e, bana kızacaksın ama hani ben gene örerim, gene yaparım bunları ha. Başka çare gelmiyor aklıma kızım. E, hem hani yetmez ama akmasa da damlar. Ne bileyim.
Bohçacılık yapmana gerek yok anne. Bir eve bir kurban yeter.
Sunam.
Verdim ben kirayı.
Verdin mi? Nasıl verdin?
Verdim işte.
Nasıl verdin kızım? O kadar parayı nereden buldun?
Hallettim anne. Hallettim ben.
Sabiha! Sabiha! Koş koş! Haberin var mı? Neler olmuş?
Geldim geldim. Hırsız! Hırsız amanın hırsız! Aman dağlara taşlara evlerden ırak kızım hırsız!
Anne ne oluyorsun ya? Bir rahat bırakmıyorsun ama.
Bildiğin gibi değil, bildiğin gibi değil. Bizim mahalleye hırsız dadanmış kızım. Herkes demir kapı asma kilit yaptırma peşinde. Amanın kadının halini bir göreydin. Mutfağındaki kumpirlere kadar dağıtmışlar Sunam. Gündüz gözüne hem de onlar evdeyken.
Vay vicdansızlar vay!
Anne biz ne yapabiliriz ki şimdi? Geçmiş olsun.
Öyle deme kızım, kalk evi derleyip toparlayalım.
Ne hırsız gelince ayıp olmasın diye mi?
Sunam kalk, Sunam kalk. Fakir köylüyü kuru inat batırır derler. Kıymetli şeyleri iyi saklamak lazım gelir.
Bizim evde kıymetli bir şey vardı, ben mi bilmiyorum?
Var. Dedenin köstekli saati var.
İyi iyi sakla o zaman. Akşama kadar ben Zarife teyzeye bakar, sabaha kadar da saatin başına nöbet tutarım, olur biter.
İğneli iğneli konuşma kızım. Nereye saklayacağız onu bir düşünelim. Suna, acaba küstüm çiçeğinin dibine mi saklasam?
Balkondaki saksıya mı?
Ha.
Evin dışına.
Olmaz mı? Gül sen gül. Ben gideyim de alayım gömeyim şunu.